Benim hazırladığım iki tane slide var bu konuyu açıklamak açısından. Hani bazen haksız olarak, yani kutsal kitabı biz bazen neyin olduğunu unutuyoruz. Yani kutsal kitap, özellikle Tevrat metni, yani üç bin beş yüz yıl önce yazılmış olan bir metindir. Dolayısıyla hani üç bin beş yüz yıl sonrasına ait bir e, bilimselci görüşü e, metnin içine okumak ne kadar doğru? Bu birincisi. İkincisi, zaten Tevrat'ın kendisi bir bilim kitabı değil, yani bir teoloji kitabı ve belli başlı bir dünya görüşü içinde yazılıyor ve sanırım problemlerden bir tanesi insanların vahiyin nasıl işlediğini anlamaması. Yani Tanrı bir gerçeği vahyederken bir kere bir kişiye konuştu mu onun anlayacağı bir dilde konuşuyor. Yani örneğin ben kendi çocuklarıma konuştum mu onların anlayacağı bir şekilde benzetmelerle veya farklı örneklerle konuşmaktayım.
Hı hı.
Halbuki bir akademisyenle konuşar, konuşursam benim kullanacağım dil çok daha komplike ve çok daha sofistike bir dil olduğunu gözlemlemekteyim.
Kesinlikle.
Ve vahiy konusunda da insanlarda şöyle bir hatalı şeye sahip. Yani sanki Tanrı konuşuyor, ondan sonra bu vahiyi alan kişi pasif bir şekilde bunu dikte ediyor veya yazıyor.
Hı hı.
Halbuki Tanrı işte belirli peygamberlerle, işte görümlerle, ya rüyalarla veya çeşitli mesajlarla konuştuğunda onlar bu bilgiyi aldıklarında bir süzgeçten geçiyor, öyle değil mi? Yani o süzgeç nedir? İşte yazarın kendi dünya görüşü, yazarın kendi kullandığı e, kelime hazinesi, e, yazarın kendi kültürü.
Kültürü.
Dolayısıyla hani kutsal kitap külliyatına baktığımızda elbette ki Tanrı sözüdür. Çünkü bir vahiy mesajı içermektedir ama her kitapta belirli yazarın da çeşitli özelliklerini de e, yansıtmakta. Onun için e, bu kadar verimli ve bu kadar çeşitli bir külliyat e, söz konusu ve aslında bir resim var. Instagram'dasınız, e, kusura bakmayın bu resmi siz görmeyeceksiniz ama Facebook'ta bak, e, Facebook'a sahip olanlar e, görecek bu resmi.
Instagram'dakiler Facebook'a gelin hadi.
Aynen ya, ben <laughs> Instagram'ı çözemedim bir türlü.
Aynen.
Ama neyse, göstermek istediğim resim şu. Yani o zaman ortalama bir İbrani'nin dünya görüşü nasıldı? Şöyle bir şeydi. Hani dolayısıyla e, bir örnek kullanmak gerekirse hani insanlar şeyi konuşuyor ya, hani işte e, kutsal kitap bilimle çelişiyor şundan dolayı, işte mesela az önce örnek verdim mezmurlardan, işte dünyanın sütunları olduğunu diyor. Yani kimisi diyecek ki yok, kutsal kitapta bilimsel mucize var. Neden? Çünkü başka bir ayet diyor ki işte Tanrı e, dünya dediğimiz küreyi boşluk üzerinde tutuyor.
Hı hı.
Yani bu iki yorum aslında hatalı yorumlar. <laughs> Çünkü metnin içine e, bir dünya görüşü okumaktayız ve e, metnin içinden aslında bahsetmek istediği konuyu e, çıkartmamaktayız. Dolayısıyla e, mesela kendi kitabımdan alıntılacağım bu Yaratılış ve Tarih kitabı. Bir kuşkucu Mezmur yetmiş beş üç ben pekiştireceğim onun direklerini ayetini kullanarak kutsal kitap dünyanın direklerle desteklenen düz bir yeryüzü olduğunu söylüyor diyebilir. Dolayısıyla kutsal kitabı reddetmeliyiz, bilime karşıdır der. Başkası der ki hani bu bilimsel mucize bulma teşebbüsüyle o boşluğun üzerinde dünyayı tutuyor. Halbuki Aslında mezmur yazarının burada demek istediği ne? Bir bilimsel açıklama mı vermek istiyor? Yoksa Tanrı'nın mutlak gücünü ve tedariğini ve her şey üzerinde egemen oluşunu mu e, vurgulamak istiyor şiirsel bir dille?
Hı hı.
Dolayısıyla bazen bunlar gözden kaçırılıyor. Yani e, bazen bazı bölümleri e, söylemedikleri şeyler yüklemekteyiz ve bazı bölümleri okurken de e, kendi edebi yapılarını e, göz önünde bulunma, bulunmadan okumaktayız. Örneğin burada mezmurdan örnek yaptık. Yani mezmur bir şiir.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şiirde illa da her şeyi tarihi ve yalın bir şekilde yorumlamamak lazım. Ve yaratılış anlatıları da geldik mi? Aslında bence benzer bir şey de görmekteyiz. Yani e, yaratılış anlatıları kendinden bir kategori. Yani antik çağda baktığımızda e, yaratılış anlatıları görmekteyiz e, diğer uygarlıklarda ve bu kendi başına bir e, literatür türüdür diyelim veya e, bir edebi e, türdür diyelim. Dolayısıyla o edebi türün çerçevesinde ve yorum ekolunun içinde aslında bazı çıkarımlar yapmak lazım bence ve bundan dolayı insanların kafası karışıyor. Çünkü e, metnin dünyasına girmektense ve oradan e, metnin ne demek istediğini e, çıkartmaktansa belli başlı bazı dünya görüşlerini metnin içine e, sokma teşebbüsünü görüyoruz. Aslında her iki tarafta. Yani bunu sadece hani ateistler veya bilimselciler yapmıyor. Hristiyanlar da e, çok yapıyor bunu. E, dolayısıyla işte çeşitli teoriler üretiliyor değil mi? Az önce bahsettin aslında. İşte bu yedi günü biz nasıl e, bugünkü görüşle bağdaştırabiliriz? İşte kimisi diyor ki boşluk oldu. İşte ilk iki ayetle diğer ayetler arasında. İşte kimisi diyor ki yok efendim yedi günde yaratıldı. Kimisi diyor ki efendim dünya aslında o yon kelimesi aslında bin yıl veya daha fazla bir süre demektir. Dolayısıyla burada uzun sürelerden veya çağlardan bahsedebiliriz vesaire. Dolayısıyla hani böyle bir kargaşa oluşuyor ve bence aslında metin bunların hiçbirini <laughs> demek istemiyor. <laughs> Yani orada bir bilimsel açıklama yapmaktansa metin bir teolojik açıklama yapmak istiyor ve o teolojik açıklama nedir? Yani yaratılışı inceleyecek olursanız bir simetrik yapı görebilirsiniz.
Hı hı.
O simetrik yapıda aslında görünen şey ne? Tanrı'nın egemen oluşu ve aslında bu yaratılış günlerinin belli gerçekleri anlatmak için kalıplar olduğunu görmekteyiz.
Hı hı.
Kaldı ki hani yaratılış metnini diğer metinlerle karşılaştırdığımızda özellikle hani dünya nasıl oluştu vesaire.
Hı hı. Antike.
Evet, yani bariz bir fark görmekteyiz. Yani yaratılış metninde tek tanrılı bir başlangıç görmekteyiz.
Hı
Diğer metinlerde ise işte şu tanrı, bu tanrı e, cinsel ilişkiye girdi. Ondan sonra üçüncü bir tanrı doğdu.
hı.
Ondan sonra bu sarhoş oldu. Ondan sonra şu oldu. Ondan sonra her fiziki güç bir ilah olarak aynen bağdaştırılıyor.
Ka- ka- kaotik bir.
Dolayısıyla aslında bazen ben kendimi düşünüyorum. Yani Musa bu metni yazarken, çünkü geleneksel olarak e, Musa bu metni yazdı. Yani amacı neydi? Ben üç bin beş yüz yıl sonra yaşayan insanlara dünyanın nasıl bilimsel olarak yarattığını açıklayayım mıydı? Yoksa ben çevremdeki olan kişilere ve kültüre aslında işin aslı nedir?
Hı hı.
Dünya, dünyayı kim yarattı?
Hı.
Bu yaratan Tanrı'nın karakteri nasıldır? Acaba bunu mu açıklamaya e, teşebbüs ediyor?
Hı.
Bence <laughs> aslında bu. <laughs> Ama sanki bazen e, metnin bağlamından kopuyoruz ve metnin söylemek istemedikleri bazı şeyleri içine sokuyoruz gibi geliyor.
Kesinlikle. Ye- Kesin. Kesinlikle. Yani şu, benim de aklıma şu geliyor yani e, Yaratılış kitabı neden verildi yani İsrail halkına? E, ilk aklıma gelen nedenlerden bir tanesi e, Mısır'dan çıkmıştı. E, muhtemelen Mısır gelenekleriyle, Mısır e, nasıl diyeyim e, dini töreleri, mitolojisi vesairesiyle aslında harmanlanmış, e, on, onların egemenliğinde yaşamış bir halktı. Tanrı aslında kendi halkına e, o halklar, o halktan, o halklardan ayıracak e, doğru anlayışı vermek istedi. Bununla, bununla beraber aslında Yaratılış kitabı bir antitez özelliğine sahip yani. E, Antik Yakın Doğu'daki e, mitolojilere e, karşı yazıl, yani ifade edilmiş, e, öne sürülmüş bir antitez özelliğine de sahip. Senin söylediğin gibi yani e, düzenli bir yaratılış var. E, bir tanrı her şeyin arkasında. Mesela ilginç ifadeler var. Orada büyük deniz canavarından bahsediyor. Neden bundan bahsediyor? E, bazılarına göre işte bu büyük deniz canavarı işte e, diğer mitolojik açıklamalarda yaratılışta e, e, kaosu temsil eden, kaostan yaratılışı temsil eden bir figür. E, ya da e, iki tane büyük yıldızdan bahsediyor. Neden bu şekilde bahsediyor diye sordukları zaman e, bazı teologların verdiği yanıt işte bunlar da diğer kültürlerde tanrı olarak tapınılan e, varlıklar olduğu için bu şekilde bundan bahsediliyor ve bunların da Tanrı tarafından yaratıldığından bahsediliyor şeklinde ayrıntılı yer veriliyor. O zaman bunun bir amacının ne olduğunu, bu metnin yazılma amacının ne olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Senin söylediğin gibi bu amaç da bilimsel bir açıklama sunmak değil ama teolojik bir gerçeği açıklamak. O yüzden dikkat etmeliyiz ki bu ikisini birbirine karıştırmayalım. Fakat tabii ki buradaki asıl e, problemli kısım ya da problemli demeyeyim de asıl tartışmalı kısım metnin ne kadar bize tarihsel bir veri sunduğu, ne kadar e, şiirsel bir anlatımda bulunduğu. İşte bu noktada farklı görüşler var. Bazısı diyor ki e, birinci, ikinci bölüm tümüyle tarihsel e, bir açıklama yapısına sahip. Bazıları diyor ki hayır, bu kısmen bir tarihsel e, açıklama niteliği taşıyor. Bazı kısımları daha şiirsel. Çünkü e, senin söylediğin gibi e, metnin sürekli tekrarlayan yapısı, e, dizeler şeklinde bakacak olursak İbranice'deki o e, yazılış şekli vesaire o şiirsel temayı bize anımsatıyor. O zaman e, iyi bir şekilde incelersek hani bu noktada daha doğru bir yoruma doğru ilerleyebiliriz ve e, altını çizdiğimiz gibi e, yani farklı yorumlara aç, kapı açan, e, açık kapı bırakan noktalarda da alçak gönüllü bir şekilde farklı görüşlerin olduğunu da kabul etmek gerekiyor.
Hı hı.
E, ki Yani aslında bir nevi kendi görüşümüzü kutsal kitaba dayatmaktan bu bizi alıkoysun, uzak tutsun. Aynı zamanda e, bunun da ciddi bir e, yükümlülüğü var. O da şu: eğer biz kendi görüşümüzü kutsal kitaba dayatıyorsak ve bunda yanılırsak, o zaman sanki kutsal kitap yanılıyormuş gibi bir izlenim oluştu, oluşabilir. Galileo olayında bu oldu. O yüzden burada dikkat etmemiz gerekiyor.